Bilim insanları son yıllarda yaptıkları çalışmalarla nesli tükenmiş hayvan türlerini tekrardan hayata döndürmeye çalışıyor. Bu antik hayvanları yeniden hayata döndürmek birçok insan için ürkütücü ve bir o kadar da büyüleyici gelebilir. Biz de bugünkü videomuzda bilim insanlarının geri getirmek istedikleri hayvanlardan bahsedeceğiz. 1. Tüylü mamut. Bilim insanlarının geri getirmek istedikleri ilk hayvan tüylü mamutlar. Nesli tükenmiş en popüler hayvanların başında gelen tüylü mamutların seçilme sebebi cansız bedenlerinin donmuş ve bu sayede korunmuş halde olması. Böylece bilim insanları iyi şekilde saklanmış DNA'ya kolayca erişebilmişler ve DNA örneklerini kullanıp yeniden tüylü mamutları canlandırmaya çalışıyorlar. Saka Cumhuriyeti Mamut Müzesi'nde görevli olan Rus bilim insanı Semyon Grigoriev de bu araştırmaların öncülerinden bir tanesi. Grigoriev, fil yumurtasının çekirdeğini çıkararak mamut fosilinin kemik iliğinden alınan hücre çekirdeğini yerleştirmek istiyor. Rus araştırmacı böylece yumurtadan gelişecek embriyonun bebek mamuta dönüşeceğini umuyor. 2. Kılıç dişli kaplanlar. Sırada bu ürkütücü hayvanlar var. Geçmişte donmuş halde kalıntıları bulunan kılıç dişli kaplanların DNA'larını alarak onları klonlamak mümkün olabilir. Bilim insanları yaklaşık 5 sene önce 16 yıl boyunca dondurulmuş olarak bekletilen bir fareyi aynı yöntemle klonlamayı başarmışlar. Bu da kılıç dişli kaplanların tekrar canlandırılmasına dair umutları canlandırmış. Bilim insanları donmuş halde kalıntılarına rastlanan tüylü mamutlar için de aynı yöntemin işe yarayacağını düşünmüşler. 3. Neandertal. Neandertaller on binlerce sene önce soyu tükenmiş bir insan türüdür. Yok olmasında modern insanın atalarının da payı olan Neandertaller bilim dünyasına Avrupa'nın birçok bölgesinde sayısız kalıntı bırakmış. Kısa bir süre önce de ilk insan Neandertal çocuğuna ait kalıntıları bulan bilim insanları ise en yakın akrabalarımızın bir gün aramıza katılabileceğini düşünüyor. Bazı bilim insanları da elimizdeki kök hücre teknolojileri ve DNA'larla bu işi yapabileceklerine inanıyorlar. Peki ama dünya buna hazır mı? Öncelikle o zamandan bu zamana kalan fosillerden DNA örnekleri almak ve bunları laboratuvarda klonlamaya hazır hale getirmek çok zahmetli bir iştir. Ayrıca bir insan türü olan Neandertaller konusunda işin bir de etik boyutunu hesap etmek gerekiyor.
4. Dodo. Dodo kuşu bir zamanlar insanlar ve vahşi doğadaki hayvanlar için eti lezzetli olan bir canlıymış. Ama bazı sebeplerden ötürü nesilleri tükenmiş. Takvimler 2007'yi gösterdiğinde bilim insanları bir mağarada dodo kuşunun son derece iyi korunmuş bir üyesini bulmuş. Bu keşif bilim insanlarını çok heyecanlandırmış. Kalıntılardan alınacak DNA'yı kullanarak bilim insanları dodo kuşunu tekrardan hayata getirebilir. Dodo kuşlarıyla günümüzde beraber yaşamak sizce nasıl olurdu? 5. Tüylü gergedan. Tüylü gergedanlar bir zamanlar Avrupa ve Asya boyunca yaygınmış. Tüylü gergedanlar tıknaz bacaklara ve buzul çağı esnasında onu soğuk tundra ortamı için uygun hale getiren kalın bir tüylü posta sahipmiş. Tüylü gergedanların neslinin tükenmesinin sebebi olarak yine insanlar gösteriliyor. Aşırı avlanma yüzünden bu eski dostlarımız yok olmuş. Ancak günümüzdeki bilim insanları bunu telafi etmek için onları yeniden takdim etmek istiyor. 6. Tasmanya kaplanı. Aslen bir kurt türü olan Tazmanya kaplanının soyu 1936'da tükenmiş. Avustralya'nın Sydney Üniversitesi'nde genetik mühendisi olan Catherine Bellow, nesli 1936'da tükenen Tazmanya kaplanının genetik çeşitlilikleri az olduğu için böyle bir sonla karşılaştığını belirtmiş. Bellow, bu tür değişikliklere adapte olmak konusunda çok başarılı değildi. Eğer yaşama dönerlerse genetik çeşitliliklerini arttırmak yeniden zaman isteyecek, demiş. 7. Gezgin güvercinler. Günümüzde etrafta çok sayıda güvercin olduğu için bu türün yok olduğuna inanmak biraz zor. Fakat gezgin güvercinlerin nesli yıllar önce tükenmiş. 20. yüzyıl boyunca kocaman sürüler halinde yaşadıktan sonra yok olmuşlar. Sonuncusu 1914 yılında hayatını kaybedene kadar köleler için yemek amacıyla büyük bir ölçekte avlanmışlar. Gezgin güvercinler içinde Patagioenas takımındaki 17 güvercinin de bulunduğu yaşayan birkaç akrabaya sahip. Bu da bilim insanlarının işini kolaylaştırıyor. Peki sizce bilim insanları gezgin güvercinlere tekrardan hayat vermeli mi? 8. Yaban öküzü. Bilim insanlarının tekrar canlandırmak istediği bir diğer antik hayvan da yaban öküzü. Yaban öküzleri evcil sığırların Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika boyunca yaşamış olan bir atasıdır. Bilim insanları bazı yaban öküzü DNA'sı taşıyan sığır türlerini seçici şekilde çoğaltma yoluyla onları geri getirmek istiyor. Avrupa'daki bazı uzmanlar bu amaçla 2009 yılından beri sığırları seçici şekilde çoğaltıyorlar.
9. Pirene Dağ Keçisi. Pirene Dağ Keçileri ile videomuza devam ediyoruz. Pirene Dağ Keçisi, Andorra, Fransa ve İspanya'da bir dağ sırası olan Pirenelere özgü bir dağ keçisiymiş. Bir zamanlar Avrupa'da birçok bölgede yaşayan boynuzlu Pirene keçisi 1990'lardan bu yana tekrar hayata döndürülmesi için çaba gösterilen bir canlı. Bilim insanları türünün son örneği olan dişi Pirene keçisini canlandırsa bile çiftleşmesi için bir erkek olmayacak. Bu aşamada daha derin genetik mühendisliğin devreye girmesi gerekebilir. 10. Carolina Ufak Papağanı. Carolina Ufak Papağanı, Birleşik Devletler'in doğusuna özgü olan parlak bir sarı kafaya ve turuncu yüze sahip küçük yeşil bir papağanmış. Bu sevimli papağanların sonuncusu 1904 yılında Florida'da hayatını kaybetmiş. Onları oluşturan genlerse günümüzde Meksika ve Karayip'teki yakın akrabalarında hayatına devam ediyor. Bilim insanları da bu DNA'lardan yola çıkarak Carolina ufak papağanı geri döndürmeyi amaçlıyorlar. Videomuzun sonuna geldik. Sizce videomuzdaki hayvanlardan hangilerinin nesli tekrar canlanmalı? Hangi nesli tükenmiş hayvanla aynı dünyada yaşamak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.